Rahmanirrahim. Elif Lam Mim tilke ayatul kitabil hakim huden ve rahmeten lil muhsinin. Lokman suresi Mekke'de nazil olan bu sure otuz dört ayetten ibarettir. Sure adını on iki ve on üçüncü ayetlerde anılan Hazreti Lokman Aleyhisselam'dan almıştır. Surede başlıcı Hazreti Lokman'ın oğluna öğütleri, tevhid, peygamberlik, öldükten sonra dirilme ve haşir konularına dikkat çekmekte, kıyamet günü için hazırlıkları, hazırlıklı olunması gerektiğini bize öğretmektedir. Elif, Lam, Mim, bunlar hikmet dolu kitabın iyilik yapanlara ve hidayet ve rahmet olarak indirilmiş ayetleridir. Onlar namazı dosdoğru kılan, zekatı veren kimselerdir. Onlar ahirette kesin olarak inanırlar. Kimler? İşte o imanlı. اَلَّذ۪ينَ يُقِيمُونَ الصَّلَاةَ وَيُؤْتُونَ الزَّكَاةَ وَهُمْ بِالْآخِرَةِ يُوقِنُونَ.
Hocam ey bu emekliye şey düşer mi yani? Mesela emekliyiz. Emekliye
Zekat mi? Zekat mi?
Zekat,
Zekat emekli ve emekli olup olmaması önemli değil. Öyle emekli var ki, emekli olup olmaması önemli değil.
he?
Öyle insan var ki emekli ama dünya kadar malı var.
Gelir, geliri çok.
Geliri çok. Öyle insan da şimdi yıllık gelirine bakacaksın. Yıllık gelirinden artan nisap miktarı malın olursa ya da kirada evin olursa, ticari bir araban olursa onların gelirine zekat düşer.
Evet. Tabii.
Ama kuru bir emekli ise ona düşmez. Yani bir şeysi yok, sadece öylesine bir emekli ise ona bir şey düşmez. Ulaike ala huden min rabbihim ve ulaike humul müflihun. İşte onlar Rablerinden gelen bir hidayet üzeridirler. Ve işte onlar kurtuluşa erenlerin ta kendileridir. İman edenler, iman eden müminler, dosdoğru namaz kılıp zekat verip ahirete iman edenler, ahirete iman eden dediği yani her şeyi tas tamam mümin gibi yaşayanlar. Bunlar Rablerinden gelen bir hidayet üzeredirler ki işte onlar nedir? Kurtuluşa arayanların ta kendileridir.
وَمِنَ النَّاسِ مَنْ يَشْتَرِي لَهْوَ الْحَدِيثِ لِيُضِلَّ عَنْ سَبِيلِ اللّٰهِ بِغَيْرِ عِلْمٍ وَاتَّخِذَهَا هُزُوًا أُولَٰئِكَ لَهُمْ عَذَابٌ مُهِينٌ. İnsanlardan öylesi vardır ki bilgisizce Allah yolundan saptırmak ve o yolu eğlenceye almak için eğlencelik, asılsız ve faydasız sözleri satın alır. İşte onlar için aşağılayıcı bir azap vardır. Öylesi var ki diyor, dini, imanı, dini kavramları, dini yaşantıyı eğlence olarak satın alır. Onlarla ne yapar? Dalga geçer. Onlarla ne yapar? Alay eder. İşte Allah'ın da onlar için neyi var? Aşağılayıcı bir azabı var. Rabbim diline dikkat edenlerden olmayı nasip eyler inşallah. Ve izâ tutlâ aleyhi âyâtunâ vellâ müstekbiran ke'en lem yesma'hâ ke'enne fî üzneyhi veqrâ febeşşirhu bi'azâbin elîm. İnnellezîne âmenû ve amilussâlihâti lehum cennâtun na'îm hâlidîne fîhâ ve'dallâhi hakkan ve huvel azîzul hakîm. Ona ayetlerimiz okunduğu zaman onları hiç işitmemiş gibi kulağında bir ağırlık var da büyüklenerek arkasını döner. Ona elem dolu bir azabı müjdele. Ayetlerimiz ona okunur ama o hiç işitmemiş gibi arkasını döner. Yani bir insan faiz ayetini, ayetini dinler ama faize devam eder. Gıybet ayetini dinler, gıybete devam eder. Kul hakkı ayetini dinler, kul hakkına devam eder. İbadet ayetini dinler, ibadeti yapmaz ya da dalgaya alır. Bunlar için diyor bir azap var, o azabı müjdele. Şiddetli. Şüphesiz iman edip salih amel işleyenler için <clears throat> içlerinde ebedi kalacakları naim cennetleri vardır. İman edip salih amel işleyenler için içlerinde ebedi kalacakları salih ameller işleyenler için ebedi kalacakları naim cennetleri vardır. Allah bu konuda gerçek bir vaatte bulunmuştur. Yani sözünü vermiş, o mutlak güç sahibidir. Hüküm ve hikmet sahibi, yani hükmü veren, ona da, onda da bir hikmeti, bir bilgisi olan Allah'tır. Halakas semavati bi gayri amedin teravneha ve elga fil ardı revasiye en temide bikum ve besse fiha min kulli Ve enzelnâ mines-semâi mâen feenbetnâ fîhâ min kulli zevcin kerîm. Allah gökleri görebileceğiniz direkler olmaksızın yarattı. Yeryüzüne de sizi sarsmasın diye sabit dağlar yerleştirdi ve orada her türlü canlıyı yaydı. Gökten de yağmur indirip orada her türden güzel ve faydalı bitki bitirdik. Anahtar var mı? Hâdâ Hasan amca bir açabilir misin? Hâdâ halkullâhi fârûni mâdâ halakallezîne min dûnih beli'z-zâlimûne fî zalâlin mubîn. İşte Allah'ın yarattıkları, haydi Allah'ı bırakıp da taptıklarınızın yarattığını bana gösterin. Hayır, zalimler için sapıklık içindedirler diyor Allah-u Teala. وَلَقَدْ آتَيْنَا لُقْمَانَ الْحِكْمَةَ أَنِ اشْكُرِ اللَّهَ وَمَنْ يَشْكُرْ فَإِنَّمَا يَشْكُرُ لِنَفْسِهِ وَمَنْ كَفَرَ فَإِنَّ اللّٰهَ غَنِيٌّ حَمِيدٌ. Andolsun biz Lokman'a Allah'a şükret diye hikmet verdik. Kim şükrederse ancak kendisi için şükretmiş olur. Kim de nankörlük ederse bilsin ki Allah bakımından her bakımdan sınırsız zengindir. Övülmeye layık olan da ancak Allah'tır. Allahu Teala diyor ki kim şükrederse, kim ibadet ederse bunu ne yapar? Allah için değil kendisi için, yani kendi kulluğu için yapmış olur. Kim de nankör olursa o da kendisi için nankör olmuş olur. Yani ne şükretmenin Allah'a bir faydası var, ne nankör etmenin diyor Allah'a bir zararı var. Burada fayda da zarar da kime? Kula.
Ve iz kâle Lukmânu libnihi ve huve ya'iduhu ya buneyye lâ tüşrik billah inne şirke le zulmun azîm. Hani Lokman oğluna öğüt vererek şöyle demişti. Yavrum, Allah'a ortak koşma. Çünkü ortak koşmak elbette büyük bir zulümdür. Bir insan zahiri ve batını olarak Allahu Teala'ya ortak koşarsa ne olur? Gizli bir şirke bulaşmış veya aşikara bir şirke bulaşmış olur. Orada bir zalimlik meydana gelir. İnsanın kendisine dahi zalim olması nedir? Vallahu la yuhibbuz zalimin ayet-i kerimesinde buyurduğu gibi Allah zalimleri sevmez diyor. Ve vassaynel insane bivalideyhi bivalideyhi ihsana. Ve vassaynel insane bivalideyhi hamelethu ummuhu vehnen ala vehnin ve fisaluhu fi ameyni en işkur li ve livalideyk ileyyel masir diyor. İnsana da anne babasına iyi davranmasını emrettik diyor. Annesi onu her gün biraz daha güçsüz düşerek karnında taşımıştır. Kimi? İnsan oğlunu, annesi yavrusunu. Her gün taşırken biraz daha güçsüz düşmüş. Midesi bulanmış, yemek yememiş, beli ağrımış, e, karnında bir ağırlık taşıyor. Bunu da şey yapmış. Annesi onu her gün güçsüz düşerek karnında taşımıştır. Onun sütten kesilmesi de iki yıl içinde olur. Bir annenin evladını iki yıl emzirmesi nedir? Görevidir. Ama anne hasta değilse, sütünde de sıkıntı yoksa, anne hasta olabilir, sütünde bir sıkıntı olabilir. Onlar ayrı konu. Bunlar değilse bir anne çocuğunu iki yıl emzirmek zorundadır. İşte onun için insana şöyle emrettik. Bana ve anne babana şükret, dönüş banadır. Bir insanın Allahu Teala'ya gideceği yol kimden geçer? Ana babasından geçer. İsterse ana babası Hristiyan olsun, Allah'a inanmayan ya da Allah'a inanıp hani emri inan peygambere inanmayan olsun, bir insan anasına babasına üf dahi diyemez. İstersen annesi ona evladım beni sırtında her gün kiliseye götür getir desin, yine o çocuk onu götürüp ve getirme mecburiyetindedir.
Bir annenin babanın ihtiyarladığı zaman bakımı kime aittir? Çocuğuna aittir. Özellikle hangi çocuğuna aittir? Erkek çocuğuna aittir. Niye erkek çocuğuna aittir? Çünkü evin ekonomik lideri kimdir? Erkektir. Kız çocuğu elin oğluna tabidir. Kız çocuğu elin oğluna tabidir. Bir insan gece namaz kılsa, gündüz oruç tutsa, akşama kadar zikir yapsa, sabaha kadar tevhidle uğraşsa, ama ana babasına bakmasa, ana babasının gözü yaşlı olsa, ana babası sahipsiz olsa, ana babası düşkün olsa, ana babası ondan razı olmadan gitse, o insana istersen ağzıyla kuş tutsa cennet yüzü haram olur. İlla ananın babanın ne olması lazım? Duası olması lazım. Rabbim anamızın babasımızın duasını alanlardan olmayı nasip eylesin. Onlara bakıp onlara hizmetkar olanlardan olmayı nasip eylesin. Ölmüşlerine rahmet, kalanlara afiyet, sıhhat nasip eylesin. Bizlere de, bizlerin evlatlarına da ana baba yüzünden yanmayı nasip eylemesin. Cümlemizden razı olsun. Lillahi Teala'l-Fatiha.